Bir çiğnemlik et parçası. Sonra o damlacığı asılıp tutunana dönüştürdük. Sonra asılıp tutunanı bir çiğnemlik et haline getirdik. Müminun Suresi on dördüncü ayet. Kur'an, anne rahminde geçirdiğimiz asılıp tutunma, yani alaka aşamasından sonra bir çiğnemlik et, yani muda aşaması geçirdiğimizi söyleyerek bir mucize daha sergilemektedir. Gerçekten de anne rahmindeki embriyo hem ufaklığından hem de kemiklerin daha ileride oluşacak olmasından ötürü bir çiğnemlik et görünümündedir. Ayrıca ilginçtir ki, embriyo anne karnında geçirdiği belli bir aşamada üzerinde diş izleri varmış gibi bir şekle sahiptir. Bu yüzden Kur'an'da bir çiğnemlik et aşaması geçirdiğimizin söylenmesi çok yerinde olan mucizevi bir anlatımdır. Bir çiğnemlik et tabiri Hac suresi beşinci ayette kısmen belli, kısmen belirsiz bir çiğnemlik et parçasından yaratıldığımız söylenerek geçmektedir. Gerçekten de bu aşamada embriyo gözle görülecek kadar belli, detayların anlaşılamayacağı kadar belirsiz bir büyüklükte olduğundan, kısmen belli, kısmen belirsiz tabiriyle uyum içindedir. İnsanın baş, gövde, ayak, iç organlar gibi ayrı vücut bölümlerinden bir kısmı belli olmaya başladığı, bir kısmı ise belli olmadığı için de bu aşama için kısmen belirli, kısmen belirsiz tabirinin geçmesi çok uygundur. Profesör Doktor Keith Moore, Kur'an'da bir çiğnemlik et diye bahsedilen dönem hakkında şunları söylemektedir. Söz konusu ayetlerin ne demek istediğini, bu dönemdeki embriyoyu incelediğimiz zaman hayretle öğrendik. Çünkü embriyo yirmi sekiz günlükken üzerinde tesbihimsi bir yapı meydana geliyor ve bunlar görünüş olarak aynı diş izlerine benziyordu. Bu dönemdeki embriyonun plastikten bir modelini yaptık ve onu çiğneyerek üzerinde diş izlerimizi bıraktık. Ortaya çıkan manzara incelediğimiz aşamadaki embriyoya olağanüstü derecede benziyor ve Kur'an'ın insan embriyosundan neden bir çiğnemlik et olarak bahsettiğini çok güzel açıklıyordu. Günü gelince bir çiğnemlik et. Tek bir hücre bölüne bölüne ayrı organları, farklı dokuları oluşturmaktadır. Yaratılışın bir aşamasında bir çiğnemlik et kadar olan varlığımız, günü gelince tüm organlarıyla, kaslarıyla, iskeletiyle, beyni, gözleri, kulaklarıyla insan olacaktır. Bir bu çiğnemlik et aşamasını, bir de vücudumuzdaki organların aldığı son hali düşünelim. Böylece Allah'ın kusursuz yaratışına bir kez daha tanık olabiliriz. Gün gelecek bu bir çiğnemlik et kalp olacaktır. O kalp ki bir günde ortalama on bin kez atar. Hem de hiç haberimiz olmadan. Biz kalbin atması için hiçbir çaba sarf etmeden. Kalbe gelen kirli kanla temiz kanlar birbirine karışmaz. Kanın vücuda gerektiği gibi dağılımı mükemmel bir şekilde gerçekleşir. Kalbin kulakçıkları ve karıncıkları yaratılış harikalarıdır. Atar ve toplar damarlarda kanın organize çalışması sayfalarca yazıya konu olacak mükemmellikte ve kompleksliktedir.
Gün gelecek bu bir çiğnemlik et karaciğer olacaktır. O karaciğer ki dört yüzden fazla görevi vardır. Bu minik et parçası dünyanın hiçbir laboratuvarının beceremeyeceği üretimleri hiç şaşmadan, bizim hiç haberimiz olmadan bizim için yapar. Gün gelip de bu bir çiğnemlik et vücudumuzu saran kaslar olacaktır. Yemek yemekten koşmaya, yürümeye, oturmaya, gülmeye kadar her hareketimiz kaslarımızın sayesindedir. Kaslar çok karmaşık ve büyük bir koordinasyon ağıyla çalışır. En basit hareket gibi gözüken gülme için bile on yedi kasın aynı anda çalışması gereklidir. Beynimiz, ellerimiz, ayaklarımız, bağırsaklarımız, böbreklerimiz, solunum sistemimiz, kanımız. Hepsi başlangıçta bahsettiğimiz bu bir çiğnemlik et aşamasını geçirir. Ondan önce ise ancak mikroskopla görülebilen bir damlacık aşamasını ve diğer aşamaları geçirirler. Sonundaysa ciltlerle ansiklopediye anlatımının sığmayacağı mükemmel vücudumuz yaratılır. Kur'an bizi tüm bunları incelemeye, bu yaratılışlar üzerinde düşünmeye davet etmektedir. Kur'an'ın ibadetlerle ilgili ayetleri de önemli bir yere sahiptir ve bunlar üzerinde çokça tartışılmıştır. Oysa düşünme, akletmeyle ilgili Kur'an ayetleri, şekilsel ibadetlerle ilgili ayetlerden çok daha fazla sayıda olmalarına rağmen çok daha az düşünülmüş, çok daha az gündeme getirilmiştir. Ey insan! O çok cömert Rabbine karşı seni aldatan nedir? O ki seni yarattı, sana bir düzen içinde biçim verdi ve uyumlu hale soktu. Dilediği bir biçimde seni oluşturdu. İnfitar Suresi altı ila sekizinci ayetler. Sonra o damlacığı asılıp tutunan bir şeye dönüştürdük. Sonra asılıp tutunan şeyi bir çiğnemlik ayrı et parçası haline getirdik. Sonra bir çiğnemlik et parçasını kemik olarak yarattık. Sonra kemiğe et giydirdik. Müminun Suresi on dördüncü ayet. Kemiklere de bir bak. Nasıl yerli yerince düzenliyoruz onları ve sonra da onlara et giydiriyoruz. Bakara Suresi iki yüz elli dokuzuncu ayet. Tercümede geçen bir çiğnemlik et ifadesi Arapça muda kelimesinin karşılığıdır. Kemiğe giydirilen et vurgulanırken geçen et ifadesi ise ayette lahm kelimesiyle anlatılır. Bu deyim taptaze et gibi eti vurgular. Bu ayrımın altını çizmekte fayda vardır. Embriyo başlangıçta kemiksiz bir çiğnemlik et formundadır. Embriyodaki kıkırdak doku ayette söylendiği gibi sonradan kemikleşmeye başlar. Yine aynen ayetin söylediği gibi kemikleşme başladıktan daha sonra kas etleri oluşarak kemikleri sarar. Ayette geçen lahm kelimesi kas etleri için kullanılmaktadır. Kur'an'da bin dört yüz yıl önce haber verilen bu oluşum sırasından bilim çok yakın döneme dek habersizdi. Bu dönemde kemiklerin ve kasların beraber oluştuğu düşünülüyordu.
Gelişmiş mikroskoplar ve anne karnının içine giren mikro kameralar, Kur'an'ın haklılığını bir kez daha göstermiştir. İskeletimizin mükemmel yaratılışı. Bakara suresinden alıntıladığımız ayet, kemiklerin kasla sarılmasını vurgulamadan önce iskelet yapımıza dikkat çekmekte ve bu yapıyı incelememizi teşvik etmektedir. Bu ayeti okurken Kur'an'daki bilimsel mucizeyle beraber Allah'ın vücudumuzda oluşturduğu yaratılış mucizesini de kemiklerimiz bağlamında düşünelim. Bir mühendislik harikası olan iskeletimiz, her biri ihtiyacımıza göre ölçülüp biçilmiş değişik boyutlarda iki yüz altı kemikten meydana gelir. İskeletimiz eklemler ve bağlarla birbirine tutturulmuş, atlama, koşma, eğilme, oturma ve benzeri hareketler için ölçülerek, planlanarak inşa edilmiş bir kemik kuledir. Her hareketimizde iskeletimizi farkına varmadan, zorlanmadan kullanır, iskeletimizin hizmetimize verilmiş olması sayesinde günlük hayatımızı sürdürürüz. Örneğin bu kitabın sayfalarını çevirirken kaç eklemimizi kullandığımıza dikkat edin. Omuz, dirsek, bilek ve parmak eklemlerimizin her birini nasıl da kolaylıkla, birbiriyle uyumlu bir şekilde kullanırız. Hem de iskeletimizi kullandığımızın hiç farkına varmadan. Bu eşsiz mimari yapıya ister mühendis, ister doktor gözüyle bakınız. Bu yapı karşısında bildiklerimizin ne kadar yetersiz kaldığını göreceksiniz. İskeletimiz vücuda dayanak oluşturur. Organlarımızı mükemmel bir şekilde korur. Sinir ve kas sistemlerinin bağlantısını sağlar ve vücudun hareketlerini gerçekleştirmesinde en önemli görevi üstlenir. İskeletimizin her parçası kendi farklı görevini mükemmel bir şekilde yerine getirir. Kafatası ve leğen kemiğinde olduğu gibi kemiklerin hareketinin sakıncalı olduğu yerlerde eklemler sabittir. Hareketin gerekli olduğu kalça veya omuz gibi yerlerde eklemler oynaktır. Boyun omurundaki kemikler, başın kendi ekseni etrafında yüz seksen derece dönmesine imkan verecek şekilde yaratılmışlardır. Bu sayede aşağıyı, yukarıyı ve her iki yanımızı görmek için bütün vücudumuzu döndürmek gibi bir zahmete katlanmaksızın sadece başımızı çevirmemiz yetmektedir. Akciğer ve kalp gibi organlarımıza yakın yerdeki kemikler bu organları koruyacak ve bu organların çalışmasını aksatmayacak şekilde yaratılmışlardır. Bir betonarme binayı ayakta tutan kolon, kiriş neyse, insanı ayakta tutan iskelet sistemi de odur. Ancak düşünen bir insanı hayrete düşürecek nokta, modern binalarda iskelet sistemi bina ağırlığının yüzde altmış yetmişini oluşturduğu halde, insan iskeletinin toplam insan ağırlığının yüzde on beş kadarını oluşturmasıdır. Bu hafif iskeletin dayanma gücü ise çok yüksektir. Mesela uyluk kemiği dikey vaziyette bir ton ağırlığı kaldırabilecek kapasitededir. Kemiklerimizde sağlamlık ve esneklik mükemmel ölçülerle buluşturulmuştur. İskeletimizin bir yağlanma sistemi vardır ki, sırf bu sistemin detayları sayfalara sığmaz.
Vücudumuzdaki her bir eklem kendisi için gerekli özellikteki yağlarla düzenli olarak yağlanmaktadır. Her hareket ettiğimizde birbiri üstünde hareket eden, sürtünen omurların aşınmasının disk denen dayanaklı kıkırdaklarla önlenmiş olması da yaratılış planımızın ayrı bir bölümüdür. İskeletin harika yaratılışının çok az bir kısmını anlattığımız bu bilgiler bile Bakara suresi iki yüz elli dokuzuncu ayette kemiklere de bir bak denerek niye gözlerimizin iskeletimize çevrildiğini göstermektedir. Bir çiğnemlik et anne karnında kemiklere çevrilirken bu mükemmel yaratılış başlamaktadır. Daha sonra bu sistem kadar harika olan kas yapımız da yaratılacaktır. Allah her dişinin neye gebe olduğunu, rahimlerin neyi eksiltip neyi arttırdığını bilir. Onun katında her şey bir ölçüyledir. Rad suresi sekizinci ayet. Üç karanlıkta yaratılış. Sizi annelerinizin karınlarında üç karanlıkta bir yaratılıştan diğer yaratılışa geçirerek yaratmaktadır. Zümer suresi altıncı ayet. Anne karnındaki cenin çok hassas bir varlıktır. Cenin eğer özel bir korunmaya sahip olmasaydı, sıcak, soğuk, ısı değişimleri, darbeler, annenin ani hareketleri cenine ya büyük bir zarar verecek ya da cenini öldüreceklerdi. Annenin karnındaki üç bölge cenini tüm bu dış tehlikelere karşı korur. Bu bölgeler şunlardır. bir. Karın duvarı. iki. Rahim duvarı. üç. Amniyon kesesi. Kur'an'ın indiği dönem ve bölgede embriyoloji ile ilgili bilimsel bir uğraşa rastlamıyoruz. Peki o zaman Kur'an'ın anne karnındaki üç karanlığa işaret etmesi nasıl açıklanabilir? Hiç şüphesiz bu ifadeyi Kur'an'ın indiği dönemin bilgi seviyesiyle açıklamaya olanak yoktur. Cenin bu üç tabakanın koruyuculuğu altında kapkaranlık bir mekanda yavaş yavaş gelişimini sürdürür. Amniyon kesesi temiz, akışkan bir sıvıyla doludur. Bu sıvı sarsıntıları emen koruyucu bir yastık gibidir. Basıncı dengeler. Amniyon zarının embriyoya yapışmasını engeller ve ceninin rahim içerisinde rahatlıkla dönmesini sağlar. Eğer cenin bu sıvı sayesinde rahatlıkla hareket edemeseydi, bir et kütlesi gibi yığılıp kalacak, devamlı bir tarafı üzerinde aylarca durduğu için yaralar vücudunu saracak ve birçok komplikasyon ortaya çıkacaktı. Ceninin her tarafının eşit biçimde ısınması da önemlidir. Sıvının ısıyı eşit dağıtması sayesinde dışarıdaki sıcaklık ne olursa olsun ceninin her yanı otuz bir santigrat derecelik sıcaklığa sahiptir. Yaratıcımız her aşamada her şeyi en ince şekilde ayarlamış, karanlıkların içinde her ihtiyacımızı karşılamış, bedenimizi dış dünyanın tüm zararlarından korumuştur.
Yaratılıştan yaratılışa geçiş. Bu ayetin anne karnında yaratılış aşamalarımızda içinde bulunduğumuz üç farklı ortama veya üç farklı yaratılış aşamasına işaret ettiğini düşünenler de olmuştur. Buna göre üç karanlık şöyledir. bir. Fallop borusu. Spermle yumurta birleştikten sonra fallop borusu boyunca ilerler. Fallop borusu boyunca ilerleyen zigot bölünerek çoğalır. iki. Rahim duvarındaki bölge. Bu bölgede önceden işlediğimiz asılıp tutunma yani alaka aşaması geçirilir. üç. Amniyon kesesi. Ceninin etrafındaki içi özel bir sıvıyla dolu kesedir. Gelişimin geri kalan uzunca kısmı burada geçirilir. Dıştan görünüşte bu karanlık mekanların farkları yok sanılır. Halbuki minik bir hücrenin boyutuna küçülüp bu mekanları gezebilseydik, nasıl farklı mekanlar olduğunu idrak edebilirdik. Birinci karanlık mekan, hücreye göre dev karanlık bir tüneli çağrıştırmaktadır. İkinci karanlık mekansa, ışıksız kapkaranlık bir ormanı. Üçüncü karanlık mekansa, ışıksız bir denizin altını andırır. Görüldüğü gibi iç içe katman olarak karanlık mekanlar üç kat olduğu gibi sırasıyla geçilen karanlık mekanlarda üç tanedir. Ayetin bu iki açıklamadan herhangi birine mi yoksa her ikisine de mi işaret ettiğini Allah bilir. Biz yaptığımız ilk üçlü ayrımın ayetin temel işareti olduğu kanaatindeyiz. Bu karanlık mekanlardaki gelişimde geçirilen aşamaların tüm bilimsel kitaplarda üçe ayrılıp incelenmesi de ilginçtir. Bu üç aşama şöyledir. bir. Preembriyonik aşama. Bu aşama birinci trimester olarak anılır. Hücreler çoğalırken üç tabaka şeklinde organize olurlar. İlk iki haftayı kapsar. iki. Embriyonik aşama. Hücre tabakalarından temel organlar ortaya çıkmaya başlar. İkinci trimester olarak anılır. İkinci hafta ile sekizinci hafta arasını kapsar. üç. Fetal aşama. Bu aşamada yüz, eller, ayaklar belirginleşir. İnsan dış görünümü ortaya çıkar. Üçüncü trimester olarak anılır. Sekizinci haftadan doğuma kadar olan safhadır. Ayette işaret edildiği gibi yaratılışımız bir yaratılış aşamasından diğer yaratılış aşamasına geçerek olmaktadır. Tüm aşamaların ortak özelliği her birinde yaratılışın delillerinin gözükmesidir. Kitabımızın embriyolojiyle ilgili bu son bölümlerinde gördüğümüz bilgilere son yüzyılda ulaşılmıştır. Kur'an'dan önce ve Kur'an'dan sonraki bin yılda bu bilgilerin hiçbirine Kur'an dışında hiçbir kitapta rastlayamazsınız.
Kur'an hem meninin karışımlı yaratılışına hem de bu meninin az bir bölümünden yaratıldığımıza dikkatlerimizi çekmiştir. Kur'an, anne rahmindeki gelişimde embriyoya aldığı hallerden türeyen isimler takmıştır. Asılıp tutunan yani alak, bir çiğnemlik et yani muda gibi. Böylece Kur'an, ceninin aldığı hallerden çıkan bir terminoloji de oluşturmuştur. Yine ilk önce kemiklerin, sonra kasların yaratıldığını Kur'an dışında ortaya koyan olmamıştır. Üç karanlık içinde yaratılışa, Kur'an dışında dikkatleri çekmiş bir kitaba da binlerce yıllık tarihte rastlayamazsınız. Bilimsel bir bilgiyi ileri sürmek için her şeyden önce bilimsel bir altyapı gerekir. Var olan bir altyapı üzerinde diğer bilgiler yükselir. Ayrıca bu tarz bilimsel bilgiler için gelişmiş mikroskoplara da, mikro kameralara da ihtiyaç vardır. Kur'an'ın indiği dönemde ne bilimsel altyapının, ne mikroskobun, ne de mikro kameraların olduğunu kimse iddia edemez. Bu bilgilerin rastgele yapılan tahminlerle tutturulduğunu söylemeye de hiçbir vicdanlı insan kalkışamaz. Yoksa onlar hiçbir şeysiz mi yaratıldılar? Yoksa bizzat kendileri mi yaratıcıdır? Tur Suresi otuz beşinci Ayet.